Merhaba arkadaşlar, Elpera T V'nin yeni videosundan hepinize selamlar. Skin Club'dayız. Bakalım bugün neler yapacağız. Öncelikle iki yüz elli sekiz dolar bakiyem var. Ama bir önceki videodan hatırlarsınız kasalardan çıkarttığımız birkaç itemımız vardı. Onları bugün yükseltmeye gitmek istiyorum. Kısaca bahsedeyim siteden: upgrade, görevler, event kasaları, kasa savaşları, ücretsiz kasaları ve takası mevcut. Biz de böyle ücretsiz kasalar burada zaten günlük veriyor. Biz hemen iki yüz elli sekiz dolarlık bir kasa açımına başlayalım. Hiç aramadan aslında direkt, e, hangi kasayı açsak? Doppler kasasından ikili açsam acaba verir mi diyoruz ve açıyoruz. <laughs> Hadi bıçak yapma ya. yetmiş yedi dolar. elli sekiz dolar kaldı. Ondan da bir tane gloss kasası açalım. Tekli. Hadi buradan çıkartırsak iyi olur. Gelsen eldiven niye burada yani? on bir dolar. Hemen şöyle yükseltmeye gideceğim. Evet, dünkü itemlar burada. elli dolardan çıkarttığımız itemlar da burada. Şimdi hangisiyle başlayalım? Şu, şu, bir de şu. üç yüz otuz altı dolarlık item. Böyle iki katı diyelim. Ee, eldiven demiştik. Eldiveni seçelim istiyorum. Evet, yüzde yetmiş dört şansla böyle bırakmış oldum. üç yüz otuz altıya dört yüz yedi. Yani yok. Hadi hızlan hızlan hızlan. Evet, tamam. <laughs> Duracak sandım, korktum. Evet, eldiveni oraya koyduk. Şöyle şu üçlüyü de çıkartıyorum. Yok, hücuma gitmeyeceğim. Evet, şu üç item'ı da koyuyorum buraya. Ee, seksen sekiz dolar, yüz altı dolarlık eldiveni almak istedi canım. Şöyle bıraktım. Çok uğraştım. <laughs> Çok büyük bir şeymiş gibi. Bu eldiveni de almış olduk. dört yüz yedi dolarlık, yüz altı dolarlık ve sekiz yüz seksen dolarlık bıçağımız var. O zaman o eldivenle bu eldiveni de beş yüz on dört dolar.
Şöyle iki katı diyelim ve şu yeşil eldivenleri alalım. Yükselttim. altı yüz otuz iki dolar. Evet, bunu da almış olduk. bin beş yüz on üç dolarlık itemımız olmuş oldu. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım bir sonraki videoda daha güzel, daha çok katlarız. Siz de siteye gelmek için açıklamaya bırakmış olduğum bağlantı linkinden siteye giriş yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.